Arkadaşlar türevin geometrik yorumundan çok güzel bir soruyla karşınıza geldim. Ben videoya başlamadan önce biraz kendiniz uğraşın. Şimdi demiş ki fx eşittir x küp eğrisine ikiye sekiz noktasına teğet olan doğru bu eğriyi başka bir noktada daha kesmektedir. O noktanın x ve y koordinatlarının toplamı kaçtır? Şimdi ben öncelikle bu doğrunun denklemini bularak işe başlayabilirim. Ben doğrunun eğimini bulabilirim. Neden? Çünkü hangi eğriye hangi noktada teğet olduğunu biliyorum. Aynı zamanda bu teğet olduğu noktadan geçtiğine göre demek ki sabit sayısını da bulabilirim. Yani doğru denklemini tamamen bulabilirim. O zaman öncelikle bir eğimini bulalım. Geldim. Fx, e, fx eşittir x küp doğrusuna teğetsin. Demek ki bunun hemen türevini alacağım. Türevini alınca üç başa geldi ve üzeri biraz azaldı. üç çarpı x kare oldu. Hangi noktasına teğetsin? ikide teğetsin. Dolayısıyla doğrumun eğimi, şöyle x yerine iki yazacağız artık. Ee, baştan yazalım. Heh. Eğimi üç çarpı x'in karesinden, gene x yazıyorum. üç çarpı ikinin karesinden on iki yaptı. Şimdi arkadaşlar benim doğrumun denklemi aslında y eşittir on iki x artı c gibi bir şey olacak. Ben buradan c'yi de bulabilirim. Hemen y'nin sekiz, x'in iki olduğu bilgisini yazdım. Bu durumda yirmi dördü karşıya attım. C de eksi on altı geldi. Demek ki doğrumun denklemi on iki x eksi on altıymış. Şimdi bu aldığımız önemli bilgi. Bunu şöyle üzerine karalamak istiyorum. Şimdi bana diyor ki bu eğriyle bu doğrunun kesiştiği diğer noktayı bul. Arkadaşlar aslında iki tane şöyle geometrik grafiğin kesişmesi demek aynı x'te aynı y değerini almaları demek. O yüzden bunları birbirlerine eşitliyoruz ki hangi x'i verdiğim zaman aynı değeri alıyorsunuz. Ona bakıyorum. Şimdi geldim. X küp eşittir on iki x eksi on altı dedim. Burada on iki x'i ve eksi on altıyı bu tarafa atarsak x küp eksi on iki x eksi on altı diyelim. Şöyle eksi daha dağıtmadım. Eşittir sıfır. Çünkü burada aslında sorunun can alıcı noktasına geldik. Size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle geometrik şeklini çizersek daha anlaşılır olacak. Y eşittir x küp dediğimin grafiği aşağı yukarı şöyle. Y eşittir x küp. Şimdi doğrumun da e, x eksenini kestiği yer dört bölü üç, y eksenini kestiği yer eksi on altı. Şöyle bir indirirsek, bakın şöyle çok kötü çizdim ama hatta şurada teğet diyelim. O noktanın da ne olduğunu biliyorum ben. ikiye sekiz noktası. Şimdi burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Bakın ikinin birazcık daha sağına gittiğimiz zaman x küp daha büyük. ikinin biraz soluna gittiğimiz zaman x küp yine daha büyük. Bunun sebebi şu. Benim doğrumun eğimi on iki. Sabit. Hep aynı eğimle gidecek. Ama üç x kare, e, x küpün arkadaşlar türevi üç x karedir. Yani bakın x arttıkça gittikçe eğimi de daha fazla artacak. Yani x küp yukarı doğru artarken doğrumuz hep aynı eksende gidecek. Dolayısıyla ikinin biraz sağında ve biraz solunda x küp daha büyüktür. O zaman şunu diyebilirim. Bakın ben şunun grafiğini çizmek isteseydim. Üçüncü dereceden bir grafik çizeceğim şimdi. Bakın arkadaşlar ikide tam olarak da ne oluyor? Bu arkadaşlar birbirlerine eşit oluyorlar. Yani bu denklem sağlanıyor.
Ama ikinin hafiften soluna geldiğim zaman x küp daha büyük. Dolayısıyla bu grafiğim sıfırdan biraz daha büyük. ikinin biraz sağına geldiğim zaman x küp yine daha büyük. Demek ki arkadaşlar bu ikinin olduğu yer aslında çift katlı kökmüş. Çünkü iki de sıfır değerini alıyor ama ikinin solunda ve sağında e, sıfırdan daha büyük oluyor. Demek ki arkadaşlar burası aslında e, denklemimizin çift katlı kökü. Yani ikiden iki tane köküm var. E, bu üçüncü derece bir denklemdi. Dolayısıyla ben bunu şimdi baştan ifade edebilirim. Geldim. X küp eksi on iki x eksi içeri dağıttım. Artı on altı eşittir. E, ikiden iki tane vardı. Demek ki x eksi iki çarpı x eksi iki yapacağım. Bir de şimdi nasıl bulabilirim peki diğer çarpanı? Hemen sabit sayıdan bulabilirim. Eksi iki ile eksi iki çarptım. Artı dört yaptı. Burada artı on altıyı verebilmesi için zaten bir tane daha çarpanım vardı. O da x artı dört olabilir. İstiyorsanız bakıp test edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinin ben bu denklemi sıfır yaptığını biliyorum. O zaman diğeri de x'in eksi dört olduğu yerdir. Bakın direkt apsisini bulduk aslında. Şimdi soru bizden ne istiyordu? O noktanın x ve y koordinatlarının toplamı kaçtır? O zaman x'in eksi dört olduğunu biliyorum. Ya buraya ya buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Nasıl olsa aynı değeri alacaklar. F eksi dördü bulalım hadi. F eksi dört eşittir. Eksi dördün küpünden eksi altmış dört yapmış oldu. E, ikinizin toplamı da en son eksi altmış sekiz yapmış oldu. Arkadaşlar aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.